Boşuna adamları öldürmemiş.
Ya adam düşman zannediyor ha.
Suyun zilsakı böyle çıksın. <laughs> Murat Nehri'nin.
Ama hikaye, hikaye bir başka hikaye doğru işte. Hayat böyle.
Var şebeke hiç yok burada.
Sünnet kılabilirsin.
E ama ikindi olmamış ya.
Yani mescide girdiğin anda iki sünnet kılma.
E yok, sünnet dışında ben bir öğle namazı kıldım.
Öyle sen kılmadın mı?
Yok, ben kılmadım.
Ya hadi kıl. Ondan sonra.
Bismillah. Bismillah.
dört yüz yetmiş sekiz. Ben yaşlarımdan duyduğumdan beri bu köy öyle hala yerindedir.
Evet.
Bu hamam oradaydı. Kapı da değildi zamanda o büyükler değildi buradaydı. Sonra can haydi kapatmış. Adam daha bilmiyor kapı nerede yani. Ha burada.
Evet.
Şimdi orada onun üzerine de tabii ev yaptı.
O da yıkıldı.
O da, o da yıkıldı gitti. Sadece karşı taşlar kaldı. Geldi burada hamam. Hani açtılar kapıyı görmediler. seksen. Hamam hırbeyi gördüm.
Ha.
Yani sadece onların hamamı mesela hani şey gözleri şey değil. Yani mesela gözleri burada şurada adam bakıyor kapı yoktu. Yani kapı bulamadı bıraktılar.
Hmm.
Yani.
Et ya he.
Ay Ermeniyan hun ha tağı büyücü hun. Hun hoca onlar ki büyük sadece taş üzerine bırakıldı. Hepsi Müslüman.
Bu ne zaman kimden kalmadı bunlar?
E, bun kaldı seferberlik oldu, seferberlik oldu, seferberlikten sonra aldılar, ondan sonra açtılar.
Tam
Her taraf mezar, her taraf.
Elinizi yedik abi, helal edin.
Şimdi ise dışarıda mezar, o tarafta git mezar, nereye gitse hepsi mezar.
Burası bir
Evet. Ha.
Çoktur. Şimdi sonra cezaevi.
Tamam. Evet.
Cezaevidir. O zaman hapis. Mesela şimdi hapis değiller.
Hı hı.
Şimdi o hapis, mesela o zaman hapis değildi yani. Yani cezaevi mesela hapis. Yani iki, iki yüz olur yani.
iki yüz yıl.
Tabii belki ondan, belki ondan evvel yapmış.
daha önceden. Bu daha öncedendir. Bu daha öncedir. O
Cami mi önce, bu cezaevi önce?
cezaevi öncedir.
Cezaevi, ben tahmin ederim yani belki cezaevi daha önce de ya.
Çekiyorsun.
Yok yok serbest ki. Yani şu o kadar da şey yani.
Horasan'dan yapılma taşlar ve çimentosu Horasan. Girebilir. iki yüz fazladır.
Fazla belki dört yüzdür yani.
Geçmişi var. Bu ne var? Bahçe midir?
Orada şey, evin hırbesi.
Ya
Hakikat dört yüzlük garantidir yani.
Bu yeni mi yıkılmış yoksa eskiden beri böyle?
Yok bu yeni sonradan yapıldı ya. Eskiden yapılıydı, her şeydi.
yeni yıl olamaz ya.
Şimdi sonradan hani yapıldı, taşlar düştü, bilmem harabe oldu yani.
Helal etsin.
Burada.
Madonna. Tabii baraj, bara, baraj şimdi tamam oldu mu bizi kaldırıyorlar.
Bütün had, heh.
Yani sözde bu sene gelseydi, tespit etseydi bizim mesela hani hakkımız ne? Gelirdi ama ne zaman gelecek bilmiyorum.
Kaç hane var burada dayı?
Öyle kırk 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 hane var da burada bir dere var. Oradan da buradan beraber kırk hane var yani. Burada herkes yani mesela ya yer veriyor yahut da parasını veriyor, adam gidiyor kendine yapıyor. Ya zor ne bileyim, zor zaten gidiyor. Şimdi eskiden o adam ki ben diyelim ziyarettir. Onu sonra geldim bir ziyaret orada var. Şimdi sadece ben onu söyleyeyim. O ziyaret düşmeseydi o değiller hepsi mesela mezar altında düşmüş. Düşmüş.
Ziyaret mi var dayı?
Ziyarete oradadır. Benim adım hani şuraya geldi. Benim evim kapı, şey, kapı orada yani.
Bu
Bu yani saray diyor.
tarihi olan saray.
Bu saray diyor ki bir adamlar hani bazı adam diyor ki burada fırın diyor. Neydi bu?
Önce de.
Ermenilerin de ya, ya.
Hristiyanlar.
Çünkü cami de var. dört yıllık cami.
Bu cami bak bu cami Müslüman yapmış, bu da o Müslüman yapmış. Yani Ermenileri, Ermeniler birkaç tane var ta karşıda.
Evet.
Ha, beş yüz, dört yüz yıl yani.
Ha.
Yani bu garanti. Bu cami işte bir tane yapmış, onun şeyi de burada. Ha. O yapmış, onun şeyi burada.
Mezar.
Hemen.
Evet.
Aa, şimdi bak ne yapmış. Yani o ana sülale ma sadece gelin yani. Mustafa Coşkun.
Evet.
Ondan sonra ma çar bab, çar bab marasını ana ziyaret, çar bab.
Ana çan sıra şu rahmet.
O enta dışı mesela belki dihisi serek yani şey
Merdum ko zaf alim pil.
Zaf alimi, zaf şi zanafı yani ay verina yani maşnavut yo şeyh omoneti yani kela ava ve uçak. O zaman o ay kela vat mir vat cini khura vat malawus vat khurun ki o tuvur şu belki en muzafir tev birçe. O zaman o merdimi eğer vay kefş keramet nibinse anyagu mesela vatı plan ra yani değil haber var. Van anyagu ahireti yena yurus vida ferişu.
Şu hoca o min muzafir mesela hoca miri miri cirvaçın hoca ondan sonra şu ama zaten o zat şey.
Evet. Va
Ena darez yani ma plan ra şınavıta deme boni ne çap çapsa ena darez yıxır navru. Ena dar.
ana dar çend seri va?
Hoca yani tahmin de çend seresen.
Deste ser asa deste irsi.
De ser daha geliyor.
Araş. Malayus.
Name Yusuf, Mala Yusuf, van van Mala Yusuf Çelan.
He.
Mar van Çelan, ma çar bab.
Evet.
Çar bab. Baki çavuşlarımız sonra iki, üç tane ma dört kişi. Ma dört bab sadece e, resim.
Dede.
O
Evet.
Hadi.
O tarih mesela daha kaç. Daha kuvvetli.
Ah.
Ne ne
Dede.
ne ne Kim kundum?
Hadi ha.
Aka kundun av manata veta malana persa yani en mesela vetse yani tek malay vanse van vetişi bile zor.
Bunlar da şey.
Yani vetişi bile zor şuma beş. Ama epey epey zaman geçmiş yani.
Tabii şuma zuar yon halo.
Ya biz varına otur mesela şimdi en mava yese ser yahut hise ser min se ente otur vetişi kolay yok. Tek malay vansa tek malay van yani beş beş ol tek zaman van o kadar bak bina işi. Senin Yusuf ama van Yusuf mesela cira apşena mera van apo Yusuf ama baba peki bu bırak buraya geldi. Haydi bakalım bu ziyaret nasıl olacak? De, dedi ki hani biz ziyareti kaldırıyoruz. Dedim kaldırma öyle kolay değil ki yani. Allah biliyorsun ne durumdadır, nasıldır, nasıl değil, yani buradan kaldırıyor, başka yere götürüyor. Bazı hocalar diyor ki mesela burada olsa da iyi. Hasta gidiyor,
Suyun zil sakı bile çıksın. <laughs> Murat Nehri'nin.
yani hasta gidiyor, oraya götür, hoca Allah Teala'nın.
Tamam, hikaye, hikaye bir başka hikaye doğru işte. Hayat böyle.